Benim çocukluk hayallerim aslında yetişkin oluncaki yaşamım üzerine hayallerdi. Ve sanırım dört senedir yetişkinim. Şunu söyleyeyim, berbat bir his. Ama bu başka bir videonun konusu olsun. Bugün çocukken kurduğum hayaller üzerine konuşalım. Sanırım bu video biraz geçmişimle yüzleşeceğim. Hatırladığım en net şeylerden biri çilingir olmaktı. Gerçekten çilingir olmayı uzun süre istedim. Asla kira ödemeden kapısını açtığım evlerde kalma fikri kulağa gayet hoş geliyordu. Bunun suç olduğunu neyse ki iş hayatına atılmadan önce öğrendim. Yoksa gerçekten kira vermeden başka bir yerde oturacaktım. Esnaflık kulağa hoş geliyordu. Mesela bakkal dükkanı açmak. Ben bakkal olunca ürünlerin sana bedava geldiğini düşünüyordum. Bakkal da parayla alıyormuş. O ne saçma şey ya. En azından toptancı biraz bakkalın da yemesi için numune falan vermeli. Boşuna mı bakkal olduk o kadar? Bakkal olmak zor zanaat. Önünde o kadar abur cubur var ve her yediğinde karın azalıyor. Ben esnaf olursam sadece mutlu ve batmış bir Sedat oluyorum. Olmaz o. yedinci sınıfta matematik öğretmenimi aşırı seviyordum. Ve anlattığı konuları diğer matematik öğretmenlerimin aksine bu sefer anlıyordum. Matematik öğretmeni olmak iki haftalığına çok mantıklı gelmişti. Sonra konular pisleşti. Keramet öğretmen de değilmiş. Konular basitmiş. Bir müddet çevremde rol model olarak gördüğüm insanların yaşam tarzları benim ilerideki hayallerime yön verdi. Çok sevdiğim bir büyüğüm avukatlık yapıyordu. İşte benim de artık hayalim olan meslek avukatlıktı. Bu benim mesleki olarak son hayalimdi sanırım. on üç on dört yaşlarında mesleklerin sadece isteyerek değil de biraz çaba göstererek elde edildiğini anladım. Hem zaten bu dünyada olmayan adaletin neresini savunacaktım ki? Pek çalışkan biri değildim. Hukuk bölümünü kazanamayacağımı erken fark ettim. Meslek işini akışına bıraktım. Nitekim hala işsizim. Sanırım hala akışına bırakıyorum. Her çocuk gibi ben de süper kahraman olmayı çok istemiştim. Ama öyle uçuk kaçık değil. Bir kahraman olacaktım ve bizim topraklarımıza ait olacak. İsmi de Anadolu İrfan. Kostüm konusunda kendimle anlaşamayınca rafa kalktı bu fikir. Zaten bu fikir aileme göre çok çocukça bir fikirdi. Allah Allah, belki altı yaşında olduğum içindir. Tüm hayatımı insanlara yardım etmeye harcayarak geçirme gibi bir hayalim olduğunu hatırlıyorum. Evet, insanlara yardım edilmeli ve ediyorum ama tüm hayatını tabii ki buna adayamazsın. Neyim ben? Keanu Reeves mi? Hiç sanmıyorum. Kilo var bende bir kere. Abi hayallerine s**ım. Sen de herkes gibi okulu kötü adamların ellerinden kurtarmayı hayal et diyenler için vallahi ben o adam değilim. Yaratılış meselesi. Ben en iyi ihtimalle kötü adamların tarafına falan geçerim herhalde. Bir canım var benim yahu. Tatil kasabasında yaşamak istiyordum. Uzun süredir kış insanıyım. Bir köpeğim olsun istiyordum. Canımdan çok sevdiğim kedimle yaşıyorum. Dünyayı gezmek istedim. Sürekli çizim yaptığım için evden çıkmıyorum. Akademik kariyer düşündüm. İki senelik üniversitemin beşinci senesini okuyorum. Aa, aslında bu akademik kariyer sayılır. Çoğu hocadan eskiyim orada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.